İlk konuğumuz aynı zamanda bu okulun da, yani Risale ve Hizmet Araştırmaları Merkezi'nin de koordinatörü Kerim Balcı abimiz. Kerim abiyi hemen yayına alalım. Kerim abi hoş geldiniz, sefalar getirdiniz.
Hoş bulduk, teşekkürler ediyorum Asım Bey.
Haftalardan beri sizin heyecanınızı biliyorum. Bu konudaki heyecanınızı biliyorum. Bu heyecan bana da geçtiği için ben de çok heyecanlı bir şekilde bu projeyi takip ediyorum. İnşallah da az önce anons ettiğim gibi ilk öğrencilerden biri de ben olayım istiyorum. Allah nasip ederse. Hayırlı ve uğurlu olsun. Tebrik ediyorum öncelikle hocam.
Sağ olun, bahtiyar olun. Ben son birkaç gündür, benim bir huyum var, son gün duruluyorum böyle. Ee, en herkesin telaş yaşadığı anda ben oldukça rahat, artık yapabilecek hiçbir şeyim kalmadı noktasında olduğum için herhalde. Son birkaç saattir sizdeki heyecanı izlerken acaba biraz fazla mı e, ileri götürdüm arkadaşları bu kadar e, heyecana getirmekle diye düşünmedim değil, bahtiyar olun.
<laughs> Estağfurullah.
İnsanın sevdiği şeyin başkaları tarafında tarafından da sevildiğini görmesi kadar güzel bir şey yok.
Allah razı olsun. Fakat ben yıllardan beri bu spikerlik, sunuculuk işinde e, mesleğimi yaparken öğrendiğim bir şey var. Eğer hazırlık aşamasında ekip iyi hazırlanmışsa Allah'ın izni ve inayetiyle o program iyi yürür. Ama bir aksaklık varsa bu sunucuya da yansır, sahneye de yansır, seyirciye de yansır. Ama inşallah Rabbim utandırmasın. Ee, biz de bu programda sizin bu yapmış olduğunuz güzel projeyi insanlara da anlatmış oluruz, sizin ve arkadaşlarınızın. Hocam tabii siz bu merkezin, Risale ve Hizmet Araştırmaları Merkezi'nin koordinatörüsünüz aynı zamanda. En başta da ben anons ederken aslında Respect'in hikmete, bilginin hikmete dönüştüğü yer sloganını kullandı okul dedim. Ee, siz buradan yola çıkarak yeni dersleri birazcık bize anlatmış olsanız, yeni dersler arasında neler olacak, bu derslerin vasıfları ne olacak, insanlar ne kazanacaklar mesela bu derslerle, ya ben bu dersi almalıyım ama bana ne faydası olacak sorusuna nasıl cevaplar bulacaklar? Sizden dinleyelim, buyurun.
Asım Bey, öncelikle e, Risale ve Hizmet Araştırmaları Merkezi hem Türkçe hem İngilizce seminerler, dersler, dergi çalışmaları, makale çalışmaları, raporlamalar alanında çalışan bir dizi projesi olan büyük bir proje. E, işin doğrusu benden çok önce başlamış Risale-i Nur Okulu ve Risale Akademi vardı. Biz bunun yanına Hizmet Okulu ve Hizmet School'u eklemeye kalkıştığımızda dev bir projeye dönüştü. Bu proje dört tane okulu var bünyesinde. Risale-i Nur Okulu, bugün Risale-i Nur Okulu'nun yaz döneminde başlatacağı, ilk defa başlatacağı yaz ihtisas programını tanıtmaya çalışacağız. Bir bayram hediyesi olarak, iki bayram arasını bayrama dönüştürecek bir hediye olarak e, sayın seyircilerimize.
Hı hı.
E, ikincisi Risale Akademi var. Risale Akademi her dönem iki tane İngilizce ders açıyor. Büyük oranda Risale-i Nur'un kainatı okuyuşuyla alakalı. Bu defa birisi Avustralya'dan Doktor Mahsheed Ansari'nin peygamberlik üzerine, birisi de Amerika Birleşik Devletleri'nden Doktor Adnan Aslan'ın e, kainatın külli okuması, yani e, yedinci şua üzerine e, bir e, dersi var. Bunun yanı sıra e, bu sene e, ikincisini yapacağımız Yeryüzü Mirasçıları var ki Yeryüzü Mirasçılarının Vasıfları Semineri beş yıl boyunca devam ettirmeyi planlamış olduğumuz, tam da bilginin önce erdeme, sonra hikmete, sonra marifetullah'a ve muhabbetullah'a ulaşacağını ümit ettiğimiz bir seyri sülük e, girişimi aslına bakılırsa. Bu yıl, geçen sene itibariyle hayallerimizde olan, bu yıl hayata geçmiş olan bir başka projemiz var. Necati Mert hocamızın koordinasyonunda hazırladığımız Hac ve Umre Sertifikası programı, bu bildiğiniz üzere Hoca Efendi'nin de hayallerinden birisiydi. İnşallah onun hayal ettiği çerçevenin sınırlarına yaklaşabilecek bir proje yapmaya çalıştık. Ama bunların ötesinde Risale ve Hizmet Araştırmaları Merkezi önümüzdeki dönemde altına girmeye hazırlandığı Hoca Efendi'nin kütüphanesi gibi projeleriyle önümüzdeki dönemlere yönelik çalışmalarımızın içerisinde özellikle Batı toplumlarında doğup büyüyen gençlerimizin rehberlik faaliyetlerine yönelik müfredat çalışmalarıyla bir dizi dev projeyle de uğraşıyor. Bunların tamamıyla seyircilerimizi şimdi yormak istemem. Seyircilerimize şunun, şu sorunun cevabını vermemi istediniz. Ne işe yarayacak bu dersleri almanız?
Hı hı.
Öncelikle şunu söyleyeyim. Öncelikle şunu söyleyeyim, size iyi gelecek. Bana iyi geliyor. Yani ben e, bu derslerin koordinatör olarak görünsem de her birinin öğrencisi olarak görüyorum. Zaten koordinasyondan kasıt bu işi en iyi yapacak kişileri bulup ikna edip ders hocası olarak, misafir öğretim görevlisi olarak derslere katılmalarını sağlamak. Ben de aralarındaki insicamı oluşturmaya çalışıyorum. Ders programı yapan kişiyim. Ama derslere müzakerecilerden birisi olarak katılıyorum. Öğrencilerimize de müzakereci arkadaşlarım olarak bakıyorum. Geçen yıl Yeryüzü Mirasçılarının Vasıfları programına ben de diğer bütün arkadaşlarımla birlikte katıldım. iki yüz elli öğrenciydik birlikte ve elhamdülillah benim ruh dünyamda yepyeni açılımlara vesile oldu. Ve bir ikinci defa yapıyoruz biz bu sene. Halihazırda kayıtlar başlamış durumda.
Hı hı.
Şu kadarını söyleyerek bitireyim burayı. E, kayıtların yarısı geçen sene de zaten öğrencimiz olan kişilerden. E, bu apaçık şöyle bir mesaj veriyor, bağımlılık yapıyor. Yani seveceksiniz, ruh dünyanızda yepyeni açılımlara vesile olduğunu göreceksiniz. Bu bizim dersimizin başarısı değil. İlgilendiğimiz konunun güzelliğiyle alakalı bir mesele. Hazreti Kur'an'a ait bir hakikati, Hazreti Resulullah'a ait bir beşareti yeniden hatırlamaya çalışıyoruz.
Hı hı.
Davamıza olan imanımızı tazelemeye çalışıyoruz. Bu anlamda size iyi gelecek güzel bir bayram hediyesi diyerek bitireyim.
Allah razı olsun. Peki mesela bu derslere herkes katılabilir mi? Yoksa ne bileyim şu aşamayı geçmiş olmak gerekir diyebileceğiniz bir basamak var mı?
Respect Graduate School adı üzerinde bir e, üniversite mezunlarına yönelik eğitim. E, dolayısıyla da e, dolayısıyla da eğitim, bizim beklentimiz üniversite eğitimini tamamlamış ya da kendisini onun muadili bir seviyede gören insanlarla derslerimize devam etmek. Fakat geçtiğimiz yıl on sekiz yaşında gençlerimiz de istekli olarak katıldılar derslerimize ve bence de derslerimizi muazzam şekilde zenginleştirdiler. Hatta geçen yıl sırf bu genç katılımcılar için planımızda olmadığı halde gençlerle baş başa diye ikinci bir seminer başlattık. Gönüllü olarak yaptığımız ve yürüttüğümüz bir seminer.
Hı hı.
Yeryüzü Mirasçılarının Vasıfları semineri bitti ama gençlerle baş başa devam etti. Elan biz onun haftalık buluşmalarına devam ediyoruz. O anlamda bir alt yaş sınırlaması yok, üst yaş sınırlaması yok.
Hı hı.
Fakat vakit ayırabilecek insanlara yönelik dersler bunlar. Hele hele de her iki bayram hediyesinden birisi, ikisini birden almak, üçünü birden almak gibi bir düşünceniz varsa neredeyse full time çalışmaya başlayacaksınız demektir. Ee, ben Necati Hocam'ın hazırlamış olduğu Hac Umre Sertifikası programı hazırlanırken bak ben bunu da iki defa hac yaptım hayatımda. Her ikisinde de kendime söz verdim.
Hı hı.
Bir daha buraya doğru hazırlanmadan gelmeyeceğim, utandım Allah'ım diye. Fakat ikincisinde yine yaptım aynı hatayı.
<laughs>
Şimdi üçüncüsünü Allah nasip eder mi bilmiyorum ama Necati Hocam'ın bana öğrettiği önemli bir erdem var. Hac size hiç farz olmayacak bile olsa haccın bilgisi size farz. Çünkü dinimizin şartlarından birisi bu. Doğal olarak bunu öğrenmek istiyorum ama işin doğrusu benim bile, yani çünkü bir taraftan yeryüzü mirasçılarının vasıflarının derslerine katılacağım. Bir taraftan orayı takip etmeye çalışacağım. Ee, bir dizi başka yerde katıldığım, öğrenci olarak katıldığım derslerim var. İster istemez bu dengeyi tutturmak zorundayım. Yani vakit ayırma, gerçekten yaz dönemi olması hasebiyle, günlerin uzun olması hasebiyle de dostlarımızın buna vakit ayırabileceklerini ümit ediyorum.
Hı hı.
Ama şöyle söyleyeyim, haftada yaklaşık on saatinizi bir seminere ayırmayı göze kestirmiş olmanız lazım ki hakikaten verimli bir şekilde netice alabilirsiniz.
İnşallah. Bu arada sizin az önce bahsettiğiniz bir detay daha var. O da sizin kendi dersleriniz de var. Aynı zamanda daha önce konuşmuştuk programımıza misafir ettiğimizde hukuk okuduğunuzu da söylediniz. Aynı zamanda siz insan hakları aktivisti olarak da bir şeyler yapma gayretinde olan isimlerden birisiniz. Bu kadar e, ağır bir yükün altına sizi it, iten sebep, böyle bir yükün altına girmeye iten sebep nedir Kerim Hocam?
Asım Hocam, benim ruh dünyamda e, çok erken dönemde ciddi tesir yapmış olan bir e, kişisel hatıramı anlatacağım kısaca. Çocukluğumda benim için ufuk insan olan Ali Rıza dayım diye dev cüsseli ama aynı zamanda dev zekalı bir insan vardı dayım. Bir gün bir nöroloji e, departmanının kapısında beklerken onunla karşılaştım. Demans olmuştu. Yanında oğlu vardı.
Hı hı.
E, ve benim o büyük dayım küçülmüş, büzülmüş bir insana dönüşmüştü ve anlamsız bir şekilde etrafı seyrediyordu. Beni tanıyıp tanımadığını bile bilmiyorum. Oğlu bana babasından bahsederken böyle bön bön etrafı seyrediyor yirmi dört saat dedi. Bana o kadar ağır koydu ki o ifade. Koşa koşa lavaboya gittim ve uzun müddet ağladım. Bir insanın demans olması karşısında. Alem-i İslam en az üç asırdır demans durumunda. Dünya değişiyor, teknoloji devrim üzerine devrim yapıyor, kafa yapıları değişiyor. Fakat alem-i İslam bön bön bakıyor. Oysa dev bir birikimimiz var. Muht- Bir defa vahdet aleminden almış olduğumuz hikmet pınarı var. Elimizde Kur'an var. Elimizde sünnet-i nebevi var. Bütün insanlığın kıyamete kadar yaşayabileceği bütün sorunlara çözüm üretecek. İnsanlık bugünlerde göç belasıyla uğraşıyor, çözüm arıyor. Her şeyde çözüm bulmaya çalışıyor. İslam buna çözüm üretebilecek fakat İslam entelektüelleri, aydınları demans durumundalar. Çünkü Müslüman beyni prangalarına vurulmuş, bir türlü harekete geçmiyor. Böyle bir demans hastasının beyninin yeniden çalışmaya başlayabileceği ihtimali size nasıl bir enerji verir? Dayımın iyileşmesi için ne kadar dua ettiğimi hatırlarım. Benzer bir şeyi eğer alem İslam yapabilirse, Müslüman kendi kaynaklarının hak ettiği zihni üretkenliği ortaya koyabilirse, insanlığın şu felsefe üretemediği, etik, moral değer üretemediği asırda, ruhunu kaybettiği çağda insanlığa yeni bir üfle, ruh üfleyebilirse, bunun için uykularımızı terk etsek, birkaç mesaiyle çalışsak değmez mi? Demiyorum ki çok olağanüstü çalışıyorum ama bu meseleyi olağanüstü dert ediniyorum ve her Müslümanın da dert edinmesi gerektiğini düşünüyorum. Onun için de, de gençlerle bir araya geldiğimde de hep bakın geleceğe bakın, geleceğin dünyasındaki sorunlarla uğraşın, geçmişin sorunlarınıza zihinlerini meşgul etmeyin. Yeryüzü mirasçılarının vasıfları bende bu potansiyeli uyardığı için çok değerli. Hazreti Üstad'ın ifadesiyle Müslümanın durağanlaşmış aklına bir ivme verebilme potansiyeli olduğundan dolayı değerli. Belki bir İslam rönesansını, bir İslam rönesansını tetikleyecek küçücük bir kıvılcım başlatabilirsek burada, bunun için değerli, bunun için gayret gösteriyorum.
Kerim Hocam maşallah ben dinlerken bile yoruldum. Dersler sırasında daha da çok yorulacağız demektir ama herkes her dersi alamayacak galiba, değil mi? Vakit yetmeyecek çünkü.
Ben hep söylüyorum, Müslümanın mühim sorunlarından birisi dünyanın yuvarlak olmasıdır diye. Çünkü dersleri koyuyoruz, ister istemez başka ülkelerde başka saat dilimlerine denk geliyor. Bu sene elimizden geldiğince Yeryüzü Mirasçılarının vasıflarında ve Hac ve Umre sertifika programında pazartesi ve perşembe günleri derslerin bir kısmını Amerika'ya göre akşam saatlerinde, bir kısmını Avrupa'ya göre akşam saatlerine koyduk ki yani işin yükü biraz paylaşılsın diye.
Evet.
Ee, ama her durumda çakışma oluyor.
Hı hı.
Özellikle de hafta sonu dersleri ve seminerleri ister istemez Doğu sahili New York saatiyle sabah onda başlayabiliyorsunuz. on sekizde bitirmeniz lazım çünkü Avrupa'da gece yarısını geçiyorsunuz artık. Dolayısıyla günlük beş saatlik bir e, ders e, vakti var.
Hı hı.
İster istemez Yeryüzü Mirasçılarıyla e, Hac ve Umre seminerinin her gün zaten hafta sonu üçer saat seminerleri var. Ee, üzerine e, İngilizce ve e, Türkçe Risale-i Nur Okulu'nun dersleri geliyor, çakışmalar oluyor. Onun için kayıt yaptırırken lütfen bunlara dikkat edin. Ama tabii ki e, bazı çakışmalar kaçınılmaz olarak olacak ve fakat her ikisini birden isteyeceksiniz derslerin.
Hı hı.
O zaman da dersleri bilahare kayıttan izleme imkanını dersler bittikten sonra bir ay daha da devam ettiriyoruz. Hatta şu anda kayıtlı öğrenci olduğunuzda geçtiğimiz yıllarda yaptığımız derslerin kayıtlarını da izleyebiliyorsunuz kendi YouTube kanalımızdan.
Oo, çok güzel.
O anlamda bir birikim, birikimi size miras bırakıyoruz. Yani yeryüzü mirasçılığına aday olanların miras hususunda daha e, anlayışlı olması lazım. Dolayısıyla biz de burada bir tevarüs <laughs> duygusu içerisinde çalışıyoruz. İnşallah bu sene kayıt olanlar da bir dahaki yıla kendi emeklerini, hikmet birikintilerini miras bırakırlar inşallah. Bir iki şeyin altını çizeyim.
İnşallah.
Birincisi, e, elimizden geldiğince sınırlarını genişletmeye çalıştığımız bir burs programımız var.
Buyurun.
Bu, bu iki, iki çağrı demek. Birincisi, lütfen maddi imkanınız olmadığı için kayıt olmaktan vazgeçmeyin. Veya bulunduğunuz ülkenin güvenlik şartları bir kredi kartı kullanmanıza müsaade etmiyor diye kayıt olmaktan vazgeçmeyin. Lütfen e, burs başvurusu yapın. E, ikincisi, eğer burs verme imkanınız varsa, hele hele bu derslerden birini daha önce aldınız ve fakat dersin önemine yine de inanıyorsanız bir başkasının elinden de siz tutmaya çalışın. Biz Respect Graduate School olarak geçen sene üç yüz dolara e, Yeryüzü Mirasçılarının Vasıfları Seminerini e, kayıt yapmıştık. Bu yıl daha fazla insan katılabilsin diye iki yüz kırk dolara indirdik fiyatını. Oysa ders miktarımız yaklaşık yüzde elli artmış durumda geçen yıla itibariyle. Dolayısıyla üzerimize düşen önemli bir yükü e, sırtlandığımızı düşünüyorum. E, bir iletişim asrındayız ve fakat e, bizim camiamızın biraz ekran yorgunluğu var. O ekran yorgunluğundan dolayı da e, bir türlü bu tür mesajların ulaşması mümkün olmuyor. O zaman bizim e, Peygamberlerin metoduyla meseleyi yaymaya devam etmemiz lazım. Yani kulaktan kulağa meseleye yayılması lazım. Ne olur bunu izlediniz, uzun geldi belki sizlere ama sevdiğiniz bölümlerini başkalarıyla paylaşmayı ihmal etmeyin. Böyle bir şey var. Ben katılamıyorum ama sen alırsan e, yapabilirim deyin. Anneler Günü bugün. Eğer annenize henüz bir hediye almadıysanız Hac ve Umre Sertifika Programı'nın kaydını hediye olarak gönderebilirsiniz. Kaçırmadınız hala daha fırsatı. E, Risale-i Nur Okulu ile alakalı ve Risale Akademi ile alakalı biz elimizden geldiğince bir derse kaydolanların diğer dersleri de almasını istiyoruz ki külli bir bakış açısı oluşsun. Bunun için mevsimlik bir sistematiğimiz var ama aynı zamanda hoca seçmeli plan dediğimiz planda tek tek derslere kaydolabiliyorsunuz. Bana bu sorular geldi arada. Ben sadece bu dersi almak istiyorum ama ona müsaade etmiyor diye. Hayır, müsaade ediyor sistem. Hoca seçmeli plana girdiğinizde bir ders, iki ders, üç ders pekala e, alabiliyorsunuz. E, Risale ve Hizmet Araştırmaları Merkezi'nin herhangi bir dersine kayıt olan arkadaşlarımız şunu da iyi bilsinler. Ödediğiniz ücret sayesinde e, tamamen harcan, harcamaya bina edilmiş olan bir dizi başka proje de hayata geçiriliyor. Şimdi Hoca Efendi'nin Kütüphanesi diye dev bir projemiz var. Hoca Efendi'nin hayatı boyunca okuduğu bütün kitapları hakikaten fiziki olarak bir kütüphane oluşturmak ve aynı zamanda o kitapların tamamını okuyup özetlerini çıkarıp Hoca Efendi'de bırakmış oldukları izin e, rotasını çizip neresinden etkilenmiş Hoca Efendi ve nasıl değiştirmiş bunu kullanmış ömrü boyunca sohbetlerinde, konferanslarında, vaazlarında bunu çalışıyoruz.
Hı hı.
Bu büyük külli bir proje, masrafları var. Bunların tamamı bu tür derslere katılan arkadaşlar sayesinde oluyor. Müfredat projemiz var öyle, dergi projemiz var öyle. Dolayısıyla yaptığınız işin böyle bir hayra vesile olma boyutu olduğunu da unutmayın. Sadece meta satın alan, yani ders satın alıyorum, geldim karşılığında da hizmet alıyorum olarak düşünmeyin. Aksine bambaşka ve çok daha büyük bir hizmetin hayata geçmesi için vesile oluyorum diye bakın bu meseleye. Hepinizi e, eğer hala kaydolmadıysanız yeni baştan kaydolmayı düşünmeye davet ediyorum. Yalnız gelmeyin, arkadaşlarınızla birlikte gelin. Bugünlerde birkaç tweet'i ben yazmak durumunda kaldım bu e, kampanya döneminde. Ee, özellikle hac ve umre hatıralarından bahsetti. Her, her gelen bir hatırasından bahsetti. Ben de şunun altını çizeyim. Gerçekten hac arkadaşlığının hatıraları unutulmaz oluyor. Ama emin olun hac ve umre sertifikası seminerinin arkadaşlığı da unutulmaz oluyor. Yeryüzü Mirasçılarının Vasıfları seminerinin arkadaşlığı da unutulmaz oluyor. Hatta az önce e, ben kimin çıkacağını bilmiyordum, e, öğrencilerin tecrübeleriyle alakalı gelecek videoda. Birkaç kişiyi gördüm. Hemen arada mesaj attım özlemişim seni diye. Bunlar benim öğrenci arkadaşlarım ama biz artık aile dostlarıyız her biriyle. O anlamda kendinize yepyeni ve kocaman aileler kazanacaksınız.
Ne güzel.
E, buyurunuz, hoş gelirsiniz efendim.
İnşallah. Programa başlamadan önce kaç tane kişi vardı e, derslere kayıt yaptıran?
Şöyle, kayıtların son listelerini ben hafta sonu olduğu için ancak Cuma günü itibariyle görüyorum. Biz sadece şu ana kadar Yeryüzü mirasçılarının vasıflarını e, duyurmuştuk. E, hacla alakalı önümüzdeki hafta yoğun bir kampanya başlayacağız.
Hı hı.
Yeryüzü mirasçılarının vasıflarında yirmi yedi kayıtlı öğrenci vardı benim gördüğüm kadarıyla. E, bizim insanımızın şöyle bir huyu var.
Hı hı.
Son gün e, harekete geçiyor. Ben hatta bunu artık Cenab-ı Allah'ın sünnetiyle de irtibatlandırıyorum.
Evet.
Diyorum ki hep böyle kul sıkışmadan Cenab-ı Allah yardıma koşmuyor. Ee, bize Cenab-ı Allah'ın lütuflarını hep son dakikada yağdırıyor üzerimize. Ama ne olur son son dakikaya bırakmayın. Çünkü evet yirmi Mayıs'a kadar kayıtlarımız açık ama on altı Mayıs'ta başlayan bir oryantasyon haftamız var. Bütün derslerin tamamının oryantasyon haftası o hafta.
Hı hı.
Yani teknik imkanları nasıl kullanıyoruz, münazaralar nasıl yapılıyor bizim programlarımızda, eleştiriye nasıl, nereye ve nasıl, ne şekilde eleştiriyi teşvik ediyoruz, bunları anlatma, düşünce hürriyeti hususunda ne kadar hassas olduğumuzu paylaşıyoruz. E, ve yine bilgisayar kullanımıyla alakalı ek dersler veriyoruz. Kahoot'lar nasıl kullanılıyor onları veriyoruz. Gerçekten dersten alacağınız verimi birkaç kart artıracak bir şey. Onun için tavsiyem on altı Mayıs'tan önce kayıtlarınızı yapın.
İnşallah. Kerim Hocam, başarılar diliyorum. Ben de çok heyecanlandım dediğim gibi bu projeyi ve detaylarını öğrenince, hele hocalarımızın anlattıklarını dinleyince bir taraftan da onları dinlerken bir taraftan da acaba bu derse nasıl zaman ayırabilirim? Acaba gerçekten devam edebilir miyimin hesabını da yapıyorum. Ve inşallah ben de bir seçim yapacağım bakalım. Öğrencilerinizden biri de ben olacağım inşallah. Ağzınıza sağlık.
Bahtiyar olun, teşekkürler ediyorum. Allah'a emanet olun.
Allah razı olsun.